Bir zamanlar yemyeşil ormanlar ve nazik tepelerle çevrili küçük bir köyde Elara adında şirin bir kız yaşarmış. Elara köydeki diğer çocuklardan farklıydı. Saçları o kadar sarıydı ki güneş ışığında sıvı altın gibi parlıyor. Cildi o kadar açıktı ki neredeyse porselen gibi görünüyordu. Ancak büyüleyici görüntüsünün ardında üzücü bir gerçek gizliydi. Elara, parlak güneşin altında durmasını imkansız kılan nadir bir cilt hastalığına sahipti. Güneş ışınları onun için sadece bir ışık kaynağı değil, aynı zamanda acı veren bir azaptı. Güneş ışınları Elara'nın cildine her değdiğinde binlerce iğne batıyormuş gibi hissettiriyordu. Bu nedenle gölgede saklanmak zorunda kalıyor ve neşeli arkadaşlarıyla dışarıda oynayamıyordu. Bir gün Elara yine pencereden özlemle baktığında arkasında nazik bir ses duydu. "Merhaba Elara," diye fısıldadı ses. Şaşkın bir şekilde kız döndü ve penceresinin önünde minik, konuşan bir bulut keşfetti. Bulut, parıldayan gümüş bir pelerin taşıyor ve pamuk yüzünde dostane bir gülümseme vardı. "Ben Luna, rüya ve umut bulutu," diye açıkladı bulut. "Dışarıda arkadaşlarınla oynayabilme isteğinden haberdar oldum, ancak güneş ışınlarından acı çekmeden. Sana yardımcı olmak için buradayım." Bu sözlerle Luna, pencereden nazikçe süzüldü ve Elara'yı parıldayan sis ile sardı. Anında Elara, etrafında sihirli bir şeyin geliştiğini hissetti. Bulut onu korkulan güneş ışınlarından korudu ve gökyüzünü yumuşak, gölgeli bir yer haline getirdi. Sevinçle dışarı koşan Elara, dönüşüm karşısında şaşkına dönen arkadaşlarının yanına vardı. Çocuklar, Luna'nın dikkatlice gözetlediği Elara ile birlikte sevinçle coştular ve dans ettiler. O günden itibaren konuşan bulut, Elara'nın dışarı çıktığı her an ona eşlik etti ve güneşin zarif cildine bir daha dokunmasını sağladı. Bu masalsı hikayenin öğretisi, yaşamın en karanlık anlarında bile umut ve sihirin var olabileceğidir. Bazen sadece onları aramamız ve özgünlüğümüzden vazgeçmememiz, hayallerimizi takip etmemiz gerekebilir. Luna ve Elara, gerçek dostluğun ve kararlılığın, görünüşte imkansız gibi görünen zorlukları bile aşabileceğini dünyaya gösterdiler. Eğer bu hikayeyi beğendiysen, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Her hafta yeni hikayelerde buluşmak üzere, hoşça kal.